Gizemli sorular ve bulmacalar, esrarengiz olaylar, mantıklı cevaplar. Küçük bir ekip bununla uğraşıyorken, ipuçlarıyla renkli maceralar. Oo, meraklı Hafiye, meraklı Hafiye, çözer öğrenir meraklı Hafiye. Meraklı Hafiye, meraklı Hafiye, çözer öğrenir meraklı Hafiye, meraklı Hafiye.
Ah Rıkkıbız, döndün demek. Epey susamışsın. Ne o? Ali yordu mu seni? Sahi o nerede?
Hı? Ha. Hı? Ah.
Hah, iyi insan lafının üstüne gelirmiş.
Ah. Ah. Alacağın olsun Rıkkıbız. Sana yetişeyim derken nefessiz kaldım.
Hayırlı sabahlar Ali.
Hayırlı sabahlar Bilge. Ah, elhamdülillah. Hmm.
Şifa olsun. Nasıl? Kitapları kolay dağıttın mı?
Şipşak, hepsi yerine teslim edildi. Bunları da Arif Baba'ya gönderdiler. O nerede?
Az önce çıktı.
Nereye? Bana bir şey bırakmadı mı?
<laughs> Merak etme, emanetini dedemin masasına bıraktık.
<laughs> Macera beni bekler. İnşallah çok zorlanmam.
Bak buna söz veremem. İyisi mi sen gözünü dört aç.
Bakalım kahramanımız bu karışık gizemi çözebilecek mi? Hı? <laughs> İşte başlıyoruz. Ali, günün ilk bulmacası basit bir bilmece. Karşına çıkan bütün bulmacaları çözdüğünde...
Ve ödül harflerini eksiksiz topladığında gizemi çözebilirsin. İşte bilmecen. Teline bağlı boncuk. Faydalanır her çocuk. İster topla ister çarp. Sen bu hesabı doğru yap. Bilge.
Hmm. Hmm. Ödül harfi dediği bu olmalı. Bilmeceyi ilk kez duyuyorum. Y harfinin bilmeceyle ilgisi var mı acaba? Hmm. Hmm. Teline bağlı boncuk, faydalanır her çocuk. Hmm. İster topla, ister çarp. Sen bu hesabı doğru yap. Hesap makinesi olabilir mi? Belki harfle değil de rakamlarla ilgilidir. Ama hangileri?
Hadi Ali, cevap burada bir yerde. Hmm. Hmm. Hı? Hmm. Hmm. Hı? Hmm. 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 Hı? Teline bağlı boncuk faydalanır her çocuk. <laughs> Okula başlayan her çocuk bunun gibi sayı boncuklarından kullanır. Ah, bu da ne? Halı mı? Hı? Hmm. Ah. İyi ama yerde hiç halı yok. Bakalım bu ipucu bizi nereye götürecek? Hmm. Hmm. Rıkkıbız, biraz daha geç kalsam bütün gizemi kendim çözecektim. Son ipucu bir halıyı işaret ediyor. Her yere baktım ama bulamadım. Ah, dur biraz. Gerçekten yapabilir misin? Yani koklayarak. <laughs> Bu kadar hızlı olmasını beklemezdim. Hı? <laughs> Ah. Ha. Aferin Rıkkıbız, iyi iş çıkardın. Ah, bir dakika. Sen ne buldun anlamadım. Burada halı falan yok. <laughs> Aman ne komik. Ya benimle alay ediyorsun ya da halının ne olduğunu bilmiyorsun. Hadi canım. Yerde ararken gökte bulmak diye buna denir. Bu ikinci ödül harfi. Bir de fotoğraf var. Burası Sahaflar Çarşısı'na benziyor. İki de çocuk var. Bir şeyler okuyorlar. Ha, ı, ı. Ah, Rıkkıbız, geri ver onu. Rıkkıbız, bulmacayı çözmek için...
Gel buraya, bırak fotoğrafı. Hı? Ha, a, ha.
Ah, Ali iyi misin?
İyiyim. Rıkkıbız ipucumu kaçırdı.
<laughs> Hangisini?
Eski fotoğrafı.
İlkini mi?
Aa, demek ki birden fazla var.
İyi, hay Allah, ağzımdan kaçtı görüyor musun? Neyse, önemli olan bulmacayı çözmen.
Nasıl?
Dört eski arkadaş bir arada. Birinin adını görsen de bakınca, o yol gösterir sana. Eski günlerden kalma anılara. Arif.
Arif Baba kitap okuyan çocuklardan bahsediyor. Ama Rıkkıbız sağ olsun fotoğrafı kaybettim.
Bakabildin mi fotoğrafa?
Biraz baktım. Sahaflar çarşısında iki çocuk bir şeyler okuyordu.
<laughs> Gözünden de bir şey kaçmıyor. Hafızanı zorla. Belki aklında kalanlar yardımcı olur. Ya da istersen Rıkkıbız'ın dönmesini bekle.
Hmm, Rıkkıbız kim bilir kaç mahalle gezecek. Hmm, bir bakalım fotoğrafta neler vardı. Düşün Ali, düşün. Gözümde canlandırdığım kadarıyla. Hmm, iki çocuk ve eski bir tornet. Sade ama güzel görünüyor. <laughs> İkisi de okuduklarına dalmışken aldırış etmezler herhalde. Hmm. <laughs> Arkadaşlar ipucunda dört kişi olduğunuz yazıyor. Diğer ikisi hakkında bana söyleyebileceğiniz bir şey var mı? Ah, karşılığında ben de size kitap önerisinde bulunabilirim. Ha, bir dakika. Kitaplar insanın en iyi arkadaşı denir.
Dört eski arkadaş bir arada. Birinin adını görsen de bakınca,
Hı. Arif Baba dört arkadaş derken çocuklar ve okuduklarından bahsediyor. Adı görünen sadece bir dergi var. Dört arkadaştan birinin adını görebiliyorsun. Diyanet Dergisi. Bilge, geçmiş yılların dergileri nerede?
Anlaşılan fotoğrafa gerek kalmamış. İlerideki rafları takip et. Son kısımda.
Sağ ol. Hmm. Türk Edebiyatı ve yazarları burada. Dergiler de burada. Yaklaştım. Hmm. Ha, işte burada.
Hmm. Bunlar aynı çocuklar. Ha, bir ödül harfi daha. Hı, bakalım ipucunda neler var. Seni çocukluk arkadaşım Ethem'le tanıştırayım Ali.
Birbirimizi bulduğumuzda senden daha küçüktük. O günden bugüne can yoldaşı olduk elhamdülillah.
Bizim semtte bir saatçi dükkanı var. Selamımı götürürsen sana bir emaneti olacak. Arif. Rıkkıbız, seni gidi püsküllü bela. Demek fotoğrafı alıp buraya kaçtın. <laughs> Bak gönlümü almayı nasıl biliyor. Selamun aleyküm Ethem amca. Arif babanın selamını getirdim.
Ve aleykümselam. Sen Ali olmalısın. Gel, gel içeri. Kızma Rıkkıbız'a. Fotoğrafın benim olduğunu bildiğinden getirmiş olacak.
O halde bu fotoğraf da sizin.
Laf aramızda bu oyunu ben kazandım. Ee Ali, bir şeyler söyleyeyim içer misin? Yoksa hemen emanetini mi teslim edeyim?
<laughs> Bulmaca beklemez Ethem amca. Daha sonra bir limonata içmeye gelirim.
Hay hay! Bu kutulardan birinde emanetin. Ama hangisinin doğru kutu olduğunu bulman gerek.
Hmm. Hmm. Ee, bu. Ee, bu.
Emin misin Ali? Sonra üzülme.
Üzülmem Ethem amca. Siyah taşın önündeki kutuyu seçiyorum. Kapının önündeki üç taş oyununun eksik taşı.
Maşallah sana. Arif Hafiye gibi çocuk demişti, az bile söylemiş.
Hı? <laughs> Ha, ha, bir ödül harfi daha.
Pek kahrımızı çekti bu tornet. Ah, çokça kahkahalarımıza şahit oldu. Neyse, muslukları gevşetmeyelim şimdi. Arif seni burada bekliyor.
Sağ ol Ethem amca.
Limonataya mutlaka bekliyorum.
İnşallah ilk fırsatta. Arif Baba.
Hmm. Ali, bu ne hız? Biraz daha açık havanın tadını çıkarırım diyordum. Madem buradasın, şu son emanetini de teslim edeyim.
Bu son ödül harfi ise bulmaca bitti demektir.
Daha değil, harflerin ne dediğini bulmadın.
Orası işin kolay kısmı.
İnsan bir işe başlamadan önce o işi yapmak isteyip kendine amaç edinir Ali. Düşünür, zihnimizde tasarlar, ardından harekete geçeriz. Bu dini görevlerimizde de böyledir. Abdest almaya, namaz kılmaya ya da oruç tutmaya karar verdikten sonra
Ah, niyet!
<laughs> niyet ederiz. Niyetlenmek bir şeyi yapmayı zihinde tasarlamak, düşünmektir. Bu yüzden her işin başında niyet gelir. Kalk ağacın arkasına bir bak bakalım.
Fotoğraflardaki tornet bu.
<laughs> Ethem epey bir elden geçirdi.
Sürebilir miyim?
Artık senin. Ne istersen yaparsın.
Yaşa Arif Baba. Allah razı olsun.
<laughs> Allah senden de razı olsun evlat.
Hı, ha.
Hı?
Hı, ah. Ha. <laughs>
Hmm.